Merhaba arkadaşlar, AcemiTilki kanalına hepiniz hoş geldiniz. Warhammer 40.000 Boltgun yeni bölümüyle karşınızdayım. Biraz hastayım. Şimdiden kusura bakmayın. Çok fazla lafı uzatmadan oyuna geçelim ki yeni oyun serilerine başlayabilelim. Hastalık zor bir şey. Hele bu dönemlerde. Hop. Ne kadar çabuk geldi bu ya. İki tane varmış. Şimdi burada birazcık da uzun zamandan beridir çekemiyorum. Hastalıktan dolayı biraz toparladım kendimi. Sizi videosuz bırakmamak için bakalım. Hop. Bunlar nereden geliyor ya? Az önce ben oradaydım. Bomba nasıl atılıyordu ya? Kendime bomba attım. Nasıl? Çok iyiyim. Bu konuda gerçekten çok iyiyim. Bu oyun biraz hızlı oynanması gerekiyor da. Bakalım. Reflekslerim açık değil şu an. Hastalıktan. Hop. Nereden geliyorsunuz? Ne istiyorsun? Aa. Bizim silahlar gitmiş ya. Bizim silahlara ne oldu ki? Yeni bölüm değil mi? Chapter 2'ye geçince her şey sıfırlanmış. Oo. Çok iyi. Vallahi kayboldum arkadaşlar. Neye gidilecek hiçbir fikrim yok. Hı. Tamam. Tamam. Aşağı düş diyor.
Çok güzel. Boss gibi bir şeyi yedik. Şu kalkanları alalım. Bizim silahlar niye gitti ki? Anlamadım. Bu kim ya? Abo. Yeni yeni bosslar. Oo. Bayağı da şey yapıyor. Öldü mü o? Biz oradan geldik galiba. Tamam. Tamam. Hızlı bir şekilde. Oh, ter yapıyorum arkadaşlar birazcık da. Hastalık çok kötü bir şey ya gerçekten. Hiç keyfiniz olmuyor. Vücudunuz geriliyor. Ne oluyor? Bir ses duydum ama. Tamam, güzel hallettik bunu. Bence. Bir ses daha duyuyorum. Hop. Ödümü patlattın lan. Tamam, bir secret daha aldık. Ama nereye gideceğimizi de söylersen. Oraya zıplayabilir miyiz? Bence zıplayamayız. Buradan gideceğiz. Hop. İlginç olmaya başladı. Tuzaklar var.
Evet. Anahtar bulacağız. Anahtarı nereden bulabiliriz? Orada anahtar yoktu. Bizim silahımız da güçlenmiş sanki. Ha bak. Pompalıyı geri aldık. Anahtar burada. Aa! Canlandı ya bu. Neye gideceğim? Pompalı hiçbir işe yaramıyor. Aa, alamıyorum ben. Tabancamı alamıyorum. Taramalıyı vermiyor. Bir canım bıraktı bak. Çok kötü vuruyor bu. İnanılmaz canımı yedi bu ya. Benim cana ihtiyacım var. Çok kötü oynadım burayı bu arada. Her yerde can vardı. Nerede onlar? Can almadan gitmeyelim. Allah Allah. Arkadaşlar bütün canını aldım mı ben? Aldım demek ki. E o zaman yapacak bir şey yok. Böyle ilerleyeceğiz.
Şuraya girdim. Bak orada bir şey var. Ben oraya gitmek istiyorum. Bir dakika. Ha, orada da bir kapı var. Ne neyse. Belki de oradan oraya çıkacağız. Bilmiyorum. Bu canla çok çok zor. Çok boss var. Uzaktan uzaktan vurması iyi de. Evet. Asıl tehlike orada. Aynen. Hop aşağı düştüm. Normal ha canı buldum. Tamam, burayı atlattık. Bizim şimdi önemli olan kurşun yapmak. Tamam. Kalkanı da yaptık. Yani pompalı gitmez ki oraya. Hapşıracağım galiba. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hastalık çok kötü bir şey aslında. Vallahi billahi. Enerjiniz de düşük oluyor. Neyse. Odaklanma zamanı. Ağlamaya yer yok. Şimdi buradan mı gideceğiz, buradan mı?
Şuralarda bir şeyler var. Aa, ben geri geliyorum ya. Pardon arkadaşlar. Haydi. Hadi canlanayım. Hadi oğlum. Oo. Bir şey sağlam vuruyor bana. Kurşun bulmam lazım. Oo. Bombayı da iyi attık ha. Burası neresi gidiyor? Bakalım gidiyoruz bir yerlere. Tamam. Bakın orada büyük bir kapı var. Evet. Hadi. Galiba ağzım açık oynuyorum yine. Aha girdik. İçerideyiz. Bir dakika. Bir şey gördüm sanki. Evet. Yeni bir silah. Ya bu silahlar zaten bizde vardı. Ben anlamadım.
Ne konuşuyorsun? Ne yapacağız burada? Ne oluyor ya? Aşağı mı düştü? Biz çok iyi yerde durduk bu arada. Bu da bana nasıl ateş edecekti? Şans. Ben burada durursam ölürüm yalnız. Güzel yerde izledik ama o kadar da değilmiş demek ki. Kalkan alalım. Hadi öl. Bu ne ya? Hadi. Sanki oyun zorlaşmış gibi ha. Capture 1'den sonra. Hop. Hayır. Bir şey vurdu bize. Oo, güzel. Kalkanım kalmadı yine. Bir şey kaçırdık mı ona bakıyorum. Kaçırmayalım da. Canımız full. Önemli olan kalkan bulmak, onu da buldum. Bak burada. 100. Oyun biraz zorlaşmış sanki. Hani Capture 2'ye girince. Yani zorlaşma değil de fazla adam olmaya başlamış. Değişik değişik yaratıklar. Hop. Hızlı gitmem lazım. Arkada adam yok. Ama ben sevmiyorum böyle şeyler olacaksa.
Bomba çok işe yarıyor ya. Acayip yani şey alıyor bomba. Can alıyor arkadaşlar. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi biraz hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.